Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Birinci cilt 37. mektup. El mektubu sabi'u ve selâsün 37. mektup sadara ile Şeyh Muhammed el-Çeteri, Şeyh Muhammed Çeteri'ye gönderilmiş. Fit tahrizi, teşvik hakkında, ala mütabaati sünneti seniyye, sünnet-i seniyeye mütabaate uymaya teşvik hakkında. Ala sahibiha, o sünnetin sahibinin üzerine olsun. Es-salatu ve selamu ve tahiyye, salatu selam ve tahiyyeler, tebrikler o sünnet-i seniyenin sahibinin üzerine olsun. Ve tergibi, teşvik hakkında, fi tahassulin nisbetin nakşibendiyetil aliyeti, yüksek üstün olan Nakşibendi nispetini elde etmeye teşvik hakkında. Kuddise sirruhum, Allahu Teala onların sırlarını pak etsin. Nakşibendi nispeti, Nakşibendilerin Allahu Teala ile huzur halidir, beraberlik halidir. Yad daşt, Farsçası yad daşt ile ifade edilir. Tecelli zati daimidir onların nispeti. Allahu Teala'nın zatının devamlı olarak tecelli etmesi, devamlı olarak Allahu Teala'nın huzurunda Allahu Teala'yı müşahede etme halidir. Kad hasale sururu vel ibtihacu, sevinç ve neşe meydana gelmiştir. Bi mutalaatil mektubi şerif, kıymetli mektubunuzu incelemekle, ellezi sadara ala vechil keremi, lütuf olarak göndermiş olduğunuz mektubu incelemekle sevinç ve neşe meydana gelmiştir. Fakat inderece fihi, o mektupta yer almıştır. Beyanu istikametüküm, sizin istikametinizin açıklanması ve sebatüküm ve devam ve sebat etmeniz ala hâzihi tarikatin nakşibendiyeti, bu Nakşibendi tarikatı üzerine sebatınız ve istikametiniz açıklanması mektupta yer almıştır. Velhamdülillahi subhanahu ala zalike, bu nimet üzerine Allahu Teala'ya hamdolsun. Yükrimükumullahu subhanahu, Allahu Teala sizlere ikram etsin. Bi terakkiyatin, manevi yükselmeleri, gayri mütenahiyetin, sonsuz derecede manevi yükselmeleri Allahu Teala sizlere ikram etsin. Bi bereketi ekabiri hâzihi tarikatil aliyeti, bu üstün tarikatın büyüklerinin bereketiyle. Ve tarikuhum, bu Nakşibendilerin tarikatı kibritun ahmeru, kibriti ahmer gibidir. Dokunduğu her şeyi altına çeviren kibriti ahmer gibidir. Her nakıs insanı insanı kamil mertebesine çıkartan bir tarikattır.
Mebniyün, bunun sebebi ise, bu tarikatın kibriti ahmer gibi olmasının sebebi ise mebniyün ala mütabaati sünneti seniyye, sünnet-i seniyyeye mütabaat temeli üzerine inşa edilmiştir. Sünnet-i seniyyeye mütabaat Nakşibendi tarikatının temel taşıdır. İşte bu sır sebebiyle bu tarikat kibriti ahmer gibi üstün bir tarikat olmuştur. Ala mastariha, o sünnet-i seniyenin kaynağının üzerine olsun. Es-salatu vesselamu ve tahiyyetü, salatu selam ve tahiyye ve tebrikler o sünnet-i seniyenin kaynağı olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Ve yektubu hazel fakiru beyanen li nakdi vaktihi. Bu fakir anlık olarak sermayesini, elinde bulunan nimet ve devletleri açıklamak için bu satırları yazıyor. Ve hasılühü, özeti şudur. Ennel ulume vel maarife vel ahvale vel mekamati. İlimler, marifetler, haller, makamlar. Kad ufizat aleyye, benim üzerime dökülmüştür. Müddeten medideten, uzun zamandan beri, misle matarir rabi'i, ilkbahar yağmuru gibi üzerime ilimler, marifetler, haller ve makamlar üzerime dökülmüştür. Ve küllema yelzemu fi'luhu, yapılması gereken her şey fakat fi'le yapılmıştır. Bi inayetillahi Teala, Allahu Teala'nın ezeli inayeti ve yardımı ve rahmeti sebebiyle. Vel an, şu an ma bakiye kalmamıştır temennin. Hiçbir temennim kalmamıştır. Gayre ihyai sünnetin mine sünenil Mustafaviyeti, Hz. Muhammed Mustafa'ya mensup olan sünnetlerden bir sünneti ihya etmekten başka bir temennim kalmamıştır. Ala sahibiha, o sünnetin sahibinin üzerine olsun. Es-salatu vesselamu ve tahiyyetü, salatu selam ve tahiyyetler o sünnet-i seniyenin sahibinin üzerine olsun. Vel ahvalu vel mevacidu, haller ve kalbi keşifler, innema hiye menzuratun, bunlara itibar edilir. Li erbabi zevki, manevi zevklere değer veren kişilerce itibar edilir. Yenbeği en yuammera, tamir edilmesi gerekir. El batinu, ruhun tamir edilmesi gerekir. Bi nispeti hacegan kaddesallahu esrarahum. Kendilerine hacegan denilen Nakşibendi büyüklerinin nispetiyle ruhun mamur edilmesi gerekir. Tecelli zati daimi ile ruhun mamur edilmesi gerekir. Ve en yuhalla zahiru, zahir olan bedenin süslenmesi gerekir. Bil külliye, tamamıyla bir mütabaatü süneni zahireti, zahiri sünnetlere mütabaatle Bedeninde tamamıyla süslenmesi gerekir. Kavli, fiili, ameli, itikadi sünnetlerle zahirinde süslenmesi gerekir. Hâzâ huve'ş-şuğlu. İşte meşguliyet budur. İki türlü meşguliyet var. Bir dışımızı süslemek, sünnet-i seniyye mütabaatle. İkincisi içimizi Nakşibendi nispetiyle mamur etmek. Vel baki hayalatun. Bunun ötesi boş hayallerdir. Ve yenbeği en tueddu salavatil hamse. Beş vakit namazı eda etmeniz gerekir. Fi evveli evkatiha. İlk vaktinde eda etmeniz gerekir. Gayrel işai. Yatsı namazı hariç. Vakte şitai. Kışın yatsı namazı müstesna. Fe inne te'khiraha. Yatsı namazının ertelenmesi ila sülüsül leyli. Gecenin üçte birine kadar müstehabbun, müstehaptır. Takribi olarak saat 10'a kadar yatsı namazının ertelenmesi müstehaptır. Saat 10'dan saat 1'e kadar ertelenmesi mubahtır. Saat 1'den sonraya ertelenmesi tahrimen mekruhtur. Vel fakiru, bu fakir muzdarrun fi hazel emri, yatsı namazını ertelenme işinde zorlanmaktadır. La uridu, istemiyorum, tehire edâis salati, bir namazı edasını ertelemeyi, an evveli vaktiha, ilk vaktinden ertelemeyi istemiyorum. Velev miktara şaretin, kıl kadar da olsa ertelemeyi istemiyorum. Çünkü Allahu Teala'nın rızası ilk vaktinde eda etmektedir. Vel aczul beşeriyyü müstesnen, beşeri acizlik, beşeri mazeretler müstesnadır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.